Sevgili arkadaşlar, şu anda memleketteyim. Valideciğimi ziyarete geldim Antalya'ya gitmeden önce. Anneciğimi ihmal etmem. Siz de büyüklerinizi ihmal etmeyin. Sevgili arkadaşlar, şimdi evin içinde şöyle hem sohbet edelim hem de evi gezdireyim sizlere. Sanki millet merak ediyor da Mustafa Sürek'in köydeki evini. Soba yaktım la. Vallahi bak. Bak bak bak. İncik şurada var ya, şurada şurada şurada. Patates ve mantar pişireceğim. Biraz daha ısınsın da. Biraz daha ısınsın. Hava soğuk ya. Nisan'ın ilk haftası ne zaman hava soğuk. Burası bizim ne derler la şehirde? Salon derler, burada hol derler. İşte böyle. Balkon var. Balkondan dışarı çıkamıyoruz. Niye? Hava soğuk. Aşağıya göstereceğim. Aşağıda traktörümüz var. Massey Ferguson 240'lık. Biraz sonra göstereceğim. Burası benim yatak odam diyebiliriz. Kaldığım oda. <laughs> Ama daha çok neler var bak yatak odasında. Bir adet falanca markanın fasulyesi. Sonra kırmızı mercimek. Tabii ki nohut. Sonra makarna var, çaylar var. Var Allah var. Köylü adam kendi tedbirini alır. Şehirlerdeki gibi değil. Kenara atar üçer beşer tane. Un var. Annem geldi. Kapatalım. Annem video çektiğimi görünce <clears throat> kızıyor. <laughs> Burada büyüdük la. Vallahi bak. 18 yaşına kadar burada büyüdüm. Bak bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz ben Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum arkadaşlar. Lise 1 veya 2'deyken yaptım bunu. Tarihi yazıyor. Mustafa Sürek 6A. Yılı silinmiş ya. Sınıf 6A. 6 ise nedir? Lise 1'dir. Tel testereyle yapmıştık ya. Hocalarımız vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Baksana. Kıl testere, kıl testereyle kestik bunları. Hatıra hala saklıyorum ya. Aradan kaç sene geçti? 97'de mezun oldum. 22, 25 yıl olmuş. Bir tane daha bir şey var, ben onu da göstereyim. Bekleyin geliyorum. Mustafa Sürek'in hayatından kesitler. Bak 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 bak. Bu arkadaşınızın ilk yaptığı tabanca. Pardon, tüfek. Nasıl? Anne ben buradayım. Merak etme. Nasıl? Dipçik ve şarjör. Gez göz arpacık. Aşağı doğru bakıyor namlu. <laughs> Tabanca da bu. Pardon, tüfek tüfek. Tüfek yapmıştım bak. Oldu mu? Bununla Sırpları alacağız. Sırpları.
Şaka da. Takalım. Bak burada ne var? Kastamonu köy evi. Fişi takıyorsun, yanıyor bunlar. İplik var. Tik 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 tik. Aha da burada. Mevlütler, köylerde mevlüt falan olur ya öyle, ya da öldükten sonra böyle bir şeyler okurlar. Üçünde, beşinde, yedisinde. Eskiden olurdu, ben çocukken, şimdi var mı bilmiyorum. Orada şerbet dağıtırlar. Bu tür şeylerin içerisinde. Cemaate veya ne bileyim hani taziye evinde falan şerbet olur. Düğünlerde dağıtılır daha çok. Cenazelerde değil de. Şimdi kullanmıyorlar. Böyle hatıra olarak saklıyoruz. Nereden baksan 50 yıllık. Tabii. Neler var neler. Kovboy şapkamız da var. Evet. Başka ne var gösterebileceğim lan? Aa bak burada bir çık çık. Aha burada. Ne derler? Bizde bakraç derler. Bakraç. Bunlardan köy yerlerini bulmak zor. Şu gördüğünüz şeyler helva. Düğünlerde helva koyarlar üzerine. İşte gelenlere, gelen misafirlere servis ederler masaların üzerinde. Bizde Karadeniz'de un helvası meşhurdur. Fıstıklı un helvası. Evet. Burada büyüdük la. Vay be. Devam ediyoruz. Neredesin anne? Çamaşırlar mı asıyorsun? Buradan aşağı iniyoruz. İkinci defa yıkarsan güzel olur. Çamaşırlar yıkattırıyorum Antalya'ya gitmeden önce. Niye? Çünkü <laughs> orada her şey para. Bura evin girişi. Aha buradan giriyoruz. Tak demir kapı. Aynı Rus'la Ukrayna'da da böyle demir kapılar vardı. Bilen bilir. Bak. Akbil gibi okutuyorsun, açıyorsun orada. Burada akbil yok. Çık. Bak şimdi tarihi bir şeylere şahit olacaksınız arkadaşlar. Tarihi bir şeylere konuşamıyoruz. Bak bak bak. Grundig süper kolar. Bu televizyon nereden baksan benimle yaşıt. 40 yaşında. Tabii. İkinci el almıştı babacığım o zaman. Hatıra olarak saklıyoruz. Bak bunlar büfe derler. Bayan arkadaşlar varsa beni izleyenler, köy yerlerinde, şehirlerde yoktur. Köy yerlerinde bunlar kullanılıyor hala. Bak desenli mesenli. Eskiden böyledir ha. Bunlar olurdu. Ortaya televizyon, üzerine böyle dantel mantel.
Ondan sonracığıma iftarda ne yiyeceğiz? Aha da bunu yiyeceğiz. Şerbetli. Bu da yine benimle yaşıt olan bir termos. Bununla falan var ya, çocukken tarlaya giderdik. Şöyle yapalım. Tarlada ırgatlara böyle çay. Evet, kim içiyor çayınızı? Ablalar, baylar, bayanlar. Termos mu kaldı artık ya? Bunlar çok sağlam şeyler ha. Bazen bakıyorum marketlerde falan. Cort. Yeni termoslar hoşuma gitmiyor. Bir şey daha gösteriyorum. Mustafa Sürek'ten köy hayatından kesitler. Belgesel tadında. Bak şimdi bak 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 bak. Bayan arkadaşlar. Beni izleyen bayan seyirci arkadaşlar, takipçi arkadaşlar. Lütfen bunları bir yere kaydedin. Evet, üzerinde iğneler var. Çatal iğne, toplu iğne falan filan. Bu gördüğünüz yer faturalar bölümü. Nereden baksan 10 yıllık, 15 yıllık faturalar mevcut. Niçin? Köy yerlerinde kimse faturasını atmaz, saklar. Ayaklarım dondu yemin ediyorum var ya. Dışarı çıkak mı la? Çıkak la dur, traktörle taksiye bakak. Nerede kimse görmesin. Mustafa direkt gelmiş. Mustafa gelmiş, hoş gelmiş. Gelir şimdi ihtiyarlar. Anam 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 anam. Evet. Ulan dışarı daha sıcakmış ya buradan. Traktörü ters koymuşlar la. Allah Allah, kim koymuş la buraya? Sevgili arkadaşlar, traktörsüz ev olmaz. Herkesin kapısında bir tane kötü mötü traktör olacak. Mustafa kardeşiniz 40'ı devirdi. Yani 40'lardayız. 50'den sonra gelecek köyü. Bu kardeşiniz. Niye? Çünkü doğduğumuz yere döneceğiz. Şehir hayatında hayat yok. Her şey pahalandır ha. Öyle. Tabii ki traktör baba yadigarı duracak burada. Buz gibi. Bunu ne yapalım biliyor musun? Bugün geldiğimizin ilk günü, yarın falan hava güzel olursa çıkaralım, tarlalara gidelim. Tabii Antalya'ya gitmeden önce biraz dinlenmek lazım. Enerji toplayacağız. Bir daha gelemeyiz Kasım Aralık'a kadar. Güzel la. Burası garaj. Benim garajım arkadaşlar. Benim garajım. Bu yavru da yatıyor burada. Falan filan Inter Milan. Bahçemiz burası. Dur la. Hep beni izlemeyin. Şuradan. Evet, bahçe burası arkadaşlar.
Şöyle gidiyor. Falan filan. İncik. İçeri girelim, devam edelim. Kaç dakika oldu? 9 dakika. Mustafa Sürek'ten köy hayatından kesitler. Köyü özleyenlere gelsin mi? Köyü özleyenlere. Bekle. Evet. Olay bu. Çamaşır makinemiz de burada. Dur bekle. Bekleyiniz. Bak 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 bak. Bir şey göstereceğim bak. Her yerde hatıra var. Bu var ya bu. Sevgili anneciğimle babacığımın gardırop derler. Elbise dolabı. Dur şöyle göstereyim. Meraklısına. Görebiliyor musunuz? Bak bak bak. Desenli ya. Her yer desenli arkadaşlar. Anahtar delikleri bile desenli. Güzel ya. Bak bunlar falan eskiden böyle şeyler vardı. Şimdi artık göremiyorum, bulamıyorum ya alışveriş merkezlerinde. Baksana abi. Sağlam şeyler lan bunlar. Bir de yukarıda deri bir ceket var. Onu göstereceğim sizlere. Bak şu. Bu değil, bir dakika bekle. Neredeydi? Hah şu. Bak bak bak. Bu da değil la. Neyse siktir et. Bir dakika bir dakika. Bekleyin 2 dakika. Yok. Nerede la bu? Neyse sonra. Dur bir şey buldum. Heh işte bu. Bak şimdi. Ailesinden sağlıkçı olan var mı arkadaşlar? Annesi, babası, ablası, teyzesi. Yenilerden demiyorum, eski dönemlerden. Yeni arkadaşlarımız, yeni sağlıkçı arkadaşlarımız bunu bilmez. Bak bu göstereceğim şeyi bilmezler. Eskiden böyle alüminyum kutularda şırıngalar olurdu. Suyun içinde kaynattıktan sonra iğne yapılırdı. Şimdiki plastik şırıngaları kastetmiyorum. Bak şimdi. Tarihi şeylere tanık oluyorsunuz. Kameramızı alalım böyle. Evet. Bak. Açıyoruz. Açtık. Evet, içinden çivi çıkıyor. <laughs> Şırınga nerede ha? Şırıngamız vardı. Onu bulduğum zaman gösteririm. Kocaman şırınga ha. Ucundaki iğne de kalın. Bu kan verirkenki iğneler var ya, damara taktıkları, onun gibi kalın. Eskiden kalındı. Şimdi incelttiler. Teknoloji gelişti.
Bak bunlar falan artık bulamazsınız bu tür şeyleri. Deseni görüyor musun? Bu desenleri bir daha bulamazsınız, göremezsiniz. Bir eski perdemiz vardı, onu göstereyim de. Var mı burada? Yok. Burada yok. Tamam. Devam edelim. Parça parça yapmaya gerek yok. Tek videoda bitirelim hepsini. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Koş, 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 koş. Acil bir şey göstermem lazım. Aklıma geldi. Deri ceketi meraklı olanlar. Bak şimdi bak, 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 bak. Gel buraya. Bak bunları bulamazsınız arkadaşlar. Görüyor musun? Deri ceket. Deri la, komple deri ha. Deri kokuyor. Abi. Durum böyle arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Niye gösterdim bilmiyorum. Böyleyken böyle. Özlemişiz la köyü. Antalya'ya gitmeden önce enerji depolayacağız. Ondan sonra tekrar gelmek ne zaman nasip olur bilmiyorum. Zannediyorsam ki bütün yaz gelemeyiz. Büyüklerinizi, aile büyüklerinizi ihmal etmeyin. Gidebiliyorsanız onlar hayattayken gidin arkadaşlar. Eskiden perdeydi bu. <laughs> Bir dakika. Bak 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 bak. Eskiden perdeydi ya. Tabii tabii. Eskiler bilir. Benim yaşımda olan arkadaşlar bilirler. Neyse sevgili dostlar. Mustafa Sürek'in köy hayatından kesitler izlediniz. Birkaç gün buradayım. Daha sonra Abbas yolcu nereye? Antalya'ya. Sürpriz yaptım anneme. Evet. Bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.